Ortamın hep eziydim ben.
Anladım.
Kaslı değildim, bir şey değildim.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yanımda bir konuğum var. Sergen Yay. Sergen Yay'ı biliyorsunuz. Kız tavlama ustası. YouTube'un en hızlı kız tavlayıcılarından birisi kendisi. Sergen'le bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Sergen'le zaten bir iki aydır beraberiz. Birçok içerik beraber yapıyoruz. Bugün abi gel dedim koltuğa oturalım Sergen.
Sanki burada yokmuşum gibi, uzaktan geliyormuş gibi.
Aynen, kamera <laughs> senin yerin bile hazırdı burada şu an.
<laughs> Arkadaşlar.
Sergen'den bugün bir ricam var. Bize abi kız tavlama olaylarının nasıl olduğunu anlatacak. Ben kişisel gelişim kanalıyım. İşte kız tavlamak için şöyle olun. Böyle kendinize yatırım yapın. Kızlar bunu sever bilmem ne falan filan diyorum. Hem bunlar üzerinde konuşmuş olacağız biraz da. Hem de Sergen nasıl böyle bir karaktere büründüğünü ve bunu neden yaptığını, nasıl yaptığını anlatacak.
Yani beynimin içinde ne oldu?
Ama seviyorsun yani, evet.
<laughs> Aynen. Abi zevkle yapıyorum ya.
Seviyor.
Severek. Sen bunu ama görüyorsun da kamera arkasında.
Ben evet görüyorum.
Yani
<laughs> Ve kötü hissediyorum bazen.
şunu atıyorum. Artık biz beraber iş yapıyoruz ve dışarıda da beraberiz. Yani bir gittiğimiz kafeye de beraber, Starbucks'a da beraber gidiyoruz. Bir mekana da beraber gidiyoruz. Orada bile kamera yok. Ben gidiyorum sürekli. <laughs> Kendim bitiriyor muyum şu anda? <laughs>
<laughs> Hayır, bitirmiyorsun. Ben bitiyorum ya biraz.
Neden?
Benim böyle şeylerim yok. O kadar anlatıyorum falan ya.
Yok. Evet.
Bana düşüyor ya.
Ben bu arada... <laughs> Senin egonu yiyeyim ben ya. Bu arada Berkay da benden daha fazla kız oldum. Hani şey potansiyel bekliyordum. Daha piç, daha fırlama işte falan. Adam sakin abi, cool. O gelsin ya. Onunla uğraş hiç falan. Adam gerçekten busun ama.
İşe yarıyor mu ama?
Yarıyor. <laughs> Yani yaramıyor değil, yarıyor. Ben ama seviyorum. Gideyim masaya konuşayım.
Evet, sende o var.
Yani bir kız bana baktığı anda şu değilim. Abi gördüm kız bakıyor. Evet deyip gece kalkıp gidiyorsun ya. Baktıyla kaldı o kız.
Aynen.
Ben dert oluyor.
O benim.
Baktıysa aynen. O alacağım o gece onu. O gece benim yani. O bakamaz bana sadece.
<laughs> Bunun üzerinden bir iş kurmak da çok güzel, mantıklı.
Vallahi istemsizce kurdum. İzlemiyordum.
<laughs>
<laughs> O başta oyun video çekmeye başlamıştım. Oyun videoları falan çek.
Harbi mi lan?
Tabii açarım sana.
Oha, ben onu vallahi bilmiyorum.
Çok kötü. Hepsi gizli şu anda onlar. 50 izleniyor. 10 falan. Ya dedim hani YouTuber olacaktım, olamadım yani. Sonra kız tavlamadan zaten yapıyordum onu hayatım boyunca. Dedik arkadaş deneyelim, gel kamera karşısında bunu çekelim falan. Açtık kameraya, gittim kız tavladım. Attım, 10.000 izlendi.
Oh.
Dedim budur. Yürü buradan.
Kız tavlama etiketine bu videoyu da giriyoruz bak.
<laughs>
<laughs> Ama biraz daha böyle insanlar izleyen kardeşlerimize kızlar da izliyor olabilir. Onlar da kız tavlamak istiyor olabilir. Onlara da bizim saygımız var.
Evet. Ne oldu?
Bu kız da leş gibi kokuyor. Evet abi.
Osuruyor aradı o.
Osuruyor arada, kaçırıyor.
Ha.
Tamam abi, bu olayın nasıl başladığını anladık. Oyun videolarıyla YouTube'a başlamışsın. Kız tavlamayı... Arkadaşlar bu arada ben 4-5 defa en az şahit olmuşumdur. Bakıyor birisi. Ben ama biraz benim farkındalığım dışarıya göre düşük sanırım.
Düşük. Evet, sen fark etmiyorsun beni.
Ya biri bana bakıyor. Sergen diyor oğlum bak şu kız sana bakıyor falan. Hani gidip konuşalım mı, alayım mı numarasını, alalım mı numarasını bilmem ne. Bakıyorum kıza. Bakmıyor lan diyorum abi. Bakmıyor yani.
Bakıyor abi.
Farkındalığı çok yüksek. Bakmıyor ya.
Evet, <laughs> bakıyor ama yani. Ya oluyordu.
Optimum'dan çıktık. AVM'nin reklamını yapalım. Orada bir kahve Starbucks. <laughs>
<laughs> Oradan bir reklam.
Starbucks'ta bir tane artık ne diyeyim ablamız baktı diyeyim. Bakmış benim arkamda oturuyor kadın. Sergen'e bakıyor falan filan. Biz çıktık neyse Starbucks'tan. Ben avel avel geziyorum işte. Sergen bir dakika kanka ben bir Bir yere kadar var. Ne oldu demeye kalmadan baktım gidiyor bir yere doğru. Ama hani söylese ben belki yok lan falan derim diyor.
Aynen söylemedim.
Sen ondan söylemedin.
Ben dedim ki sen bekle kanka geliyorum dedim. Bu da kapıya doğru yürüdü.
Bir dakika bekleyeceğimi zannediyordum. 15 dakika bekledim ama bir tane kız mesela numarasını aldı. Sonrasından gittim baktım numarasını alıyor, konuşuyor falan filan.
Aynen.
Nasıl insanlar bu seviyeye gelebilir?
Bunu mu açıklayacağız?
Evet.
Ben bunu normalde para karşılığında anlatıyorum orada.
İşte bu videonun yarısı senin gelirleri.
Baya yani seansı 200 lira falan. Bunun dersini veriyorum.
Tamam, onun linkini de açıklamaya bırakırız. Mutlubiraşk.net'ten Sergen Yay'a ulaşabilirsiniz.
<laughs> Arkadaşlar bana şu anda sizin yani ben senin kitlen şu anda çok fazla belki beni bilmiyor olabilir, biliyor da olabilir, bilmiyorum. Kedicik, sen varken konuşamıyorum.
O varken yok.
Şu an çünkü ciddi bir konuya gireceğim.
Evet, ver. Dikkatli alalım onu.
Şöyle söyleyeyim, fırlamalık piçlik bir yere, bu yaptığımız şey sapıklık değil abi. Sapıkça yapmamak gerekiyor bunu. Yani bana çok fazla bir DM geliyor. Abi gittim kızın yanına işte senin yaptığın gibi yaptım. Kız tokat attı falan, yapıştırdı şalpı geçti. Yani kim bilir sen ne yaptın ona. Yani gittin şunu yapmış olabilirsin ya çok güzelsin ha konuşalım falan dediğin anda yani bunu yapma abi, öyle bir şey yok zaten.
Bunu yapan var ya cidden.
Var. Ben şey duydum.
Çok kötü.
Bunu Instagram'da zaten metin olarak vardı. Yapanı gördüm. Kız yanına gitti arkadaşım. Sarstı kızı böyle. Ne oluyor ya dedi. İyi misin dedi. İyiyim ne yapıyorsun ya dedi.
Hayır ya, biliyorum ya.
Devamını biliyorsun değil mi? Cennetten düştü.
Cennetten bilmem ne.
Abi bunu yaptı. Kız şok oldu ya. <laughs> Bak şok oldu.
Öyle bir şey yok anasını satayım.
Ama kızı muhabbetler.
Düştü mü sonra?
Yani şeye düştü. Oha bunu sen yaptın mı ya? Ay çok kötüye.
Aa.
Anladın mı? O çevirdi oradan mizacı.
Ama o iş olmamıştır. Oldu mu?
Bilmiyorum devamını ne oldu. Alsancak'ta yapmıştım. Devamını bilmiyorum ne olduğunu.
Alsancak'ta hadi belki olabilir de gidip Starbucks'ta oturan bir kız.
Abi bana yazan bir kitle bir de şimdi adam Bursa'da oturuyor. Mardin'de oturuyor. İşte Gaziantep'te oturuyor. Onu denersen orada o olmaz abi.
<laughs> Oralarda o olmaz.
Sen diyorsun ki İzmir'de. İzmir'de biraz daha rahat abi bu işte. Adam seni hemen bağırıp çağırmıyor, terslemiyor. Orada adam vurdururlar aga. Dikkat edin yani.
Yani oralar sıkıntı.
Onu yapmayın. Evet, sorun neydi? Ben sorunu sapıttım.
Soruyu yine çok sapıttık ya, evet.
Aha.
Soru insanlar da böyle olmak isteyince ne yapması lazım?
Sorun neydi?
Şimdi gidip evet insanlara yanaşmak...
Hemen söyleyeyim. İlk maddeyi söylüyorum. Özgüven abi. Net özgüven.
Tamam, özgüven.
Yanına gittiğinde bir kızın baktığını gördün daha teminki örnekten kafede. Sana bakıyor, aldın onu. Yanına gidip ya merhaba tanışabilir miyiz acaba? Bittin. Abi hiç şansın yok. O kız, bakan kız sana böyle yok bakmadın ki ne alakası var diyecek. Mesela çünkü çevirecek. Çünkü çok ezikçe gittin karakterle.
Zaten sözünü kestim de şimdi böyle hani isteği böyle hani numaranı alabilir miyim rahatsız olmazsan falan filan. Çok pardon oturabilir miyim rahatsız etmez.
Hiç şansın yok.
Abi zaten bunlar normal bir insanın karşısında iş görüşmesine de gitseniz adam hani birebir oturuyorsunuz. Oturabilir miyim yapsa lan der anasını satayım oturma hiç.
Çok özgüvensizsin evet.
Evet çok ezikçe. Doğru.
Duruşunu ve niyetini, ne istediğini bilen birinde gitmen lazım oraya. Hani kendin biliyorsun içinde ne hissettiğini ve kız seni öyle bir duruşunu öyle bir görüyor ki oh helal olsun deyip hani böyle içinden onu geçirmesi gerekiyor ve tabii oturun buyurun tanışalım olması lazım. Yani şu değil, dilenmeye gitmedin anladın mı? Ya azıcık bakmıştın da belki bir şey yaparız bu gece falan. Azıcık o değil anladın mı?
O değil aynen.
Azıcık nohut var mı değil yani.
<laughs> Yani buradaki aslında olay mentalite arka kısmında olan şey.
<laughs> Öyle bir şey yok abi onu.
Yani siz tanımadığı bir insana birisinin bir şey vermesi çok saçma olur değil mi?
Evet.
Hani kızdan gidip numarasını istiyorsunuz ama hani böyle Yalvarıyorsunuz, bir şey istiyorsunuz. Seni tanımıyor, sana niye bir şey versin sen ona bir şey katmadan, iki baktın diye hemen şey yapmak. Mesela numarasını aldığın zaman hemen yanından gidiyor musun kıza?
İmkan mümkün değil. Evet.
Numaranı aldım, pıt kaçıyor musun?
Evet.
Neden?
Onu yapma sebebini de söyleyeyim. Sen buna gene şey bulacaksın ama bu hep de işe yaradı.
Normalde öyle yapılmıyor, evet.
O gün bile kızı dedim ki.
Ama sen konuştun numarayı aldıktan sonra.
Tabii konuştu. Hayır.
Kalkarken mi aldın numarayı?
Geğireceğim dur, geğirmem. Tamam bitti. Hayır. Anlatıyorum.
Üf!
Kızdan ne oldu?
Soğan sarımsak oldu, ne olacak?
Ne oldu? Ne koktuğunu söyleyeyim mi? Adana. Kahvaltıda et, Adana eti pişirmişler böyle sarımsaklı.
Ay.
<laughs> Bu arada bunu sarımsak yemeyin. Kızın yanına gidiyorsunuz.
Ha mesela bu da bir taktik.
Anlatıyorum hemen. Kız yanına oturdun. Kızla muhabbet ettin. Tamam izin verdi. Muhabbet ettiniz. Instagram al. Bir yerden sonra ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor? Muhabbet ettikten sonra 2 dakika 3 dakika. Aga bu osurdu.
Osurdu ya. Osurmamış ya.
Oğlum geldi koku.
Bana da geldi.
E tamam osurmuş işte.
Ulan ben mi osurdum?
<laughs> Hayır oğlum.
Evet, kedi osurdu arkadaşlar. Çok pardon.
Evet.
Vallahi bayılıyorduk.
Çok pardon. Ben <laughs> bölmek zorunda kaldım cümleyi. Kızın Instagram'ını istedim. Ben mesela orada şey yaptım. Instagram'ını istedim. Instagram kullanmıyorum dedi. Tamamen yalan. İnanmadım.
Abi ya 2020.
Buna inanmadım. Dedi ki numaramı vereyim. Okey sıkıntı yok dedim. Numarasını aldım. Çaldırdı. Ben sana yazacağım. Benden haber bekle dedim. Ben gidiyorum dedim. Hemen mi kalkacaksın dedi. Evet dedim. Gitmem gerekiyor. İşim var dedim. Ve gittim. Bunu yapma sebebim de belki orada oturmak istiyorsun o anda. Kızı muhabbet etmek istiyorsun. İçinden o geliyor. Ama bunu yarım bıraktığında kızın gözüne bir level daha atlıyorsun. Oha hem geldi hem de işini görüp gitti. Sen kimsin ya? Hayırdır'a dönecek kız beyninde bir anda. Yani kızın egosuna vurmuş oluyorsun. Ve kızın bir anda gözünde o çirkin bile atıyorum. Bana yazıyor abi çok çirkin ben düşmüyor. Abi öyle bir şey yok. Onu bile kapatırsın gözünde kızın yani. Egosunu patlattığında ya seni çünkü şey görüyor. Ben bir kızım ve sen bana düşmek zorundasın. Kaçışı yok. Çünkü Türkiye'de bu algı var. Sen onu bitirdiğin anda kızın gözünde kralsın abi.
Bir de hani şey gibi bu değil mi? Diğer kızlardan bahsetmek bir kızın yanında.
Aynen.
Hep yarayan demekti.
Bana bunu hep kızıyorlar.
Uzun lafın kısası bir kızın Türkiye'de en çok bu oluyor harbiden. Dediği gibi Sergen'in bir kız böyle kendini hani ben kızım beni istemek zorunda falan yaptığını ya biliyoruz.
Evet.
Ve onu böyle yok ettiğiniz zaman kız şok oluyor aynen.
Bu abi bu sekmez. Bunu deneyebilirsiniz sürekli. Hani her kızı deneyin bunu. Kız sizi aynen. Ya çok affedersin çok kötü bir şey. Gerçekten kabul ediyorum bir kıza kötü davranmak. Ama ne yazık ki bunlar onu yaptırıyor bize yani. Eskiden annemlerin babamların döneminde böyle değilmiş. Sevgi, saygı, saygılı ve sevgiliyse çok değer görüyormuş.
Evet.
Şu an çok kötü bir hale gidiyoruz. Ben bunu sevmiyorum ama yapmak zorunda kalıyorum yani. Çok affedersin anlatmam lazım şunu. Kız bana bakmıyor bile. Aynı ortamdayız. Kız çok beğeniyorum. Bana bakmadı o kadar hissediyorum ki tipi değilim belli yani ya da hiçbir şey değilim. Bana bir sümük gibi davranıyor kız ortamda. Ama çok da beğenmişim kızı. Bir şey söylüyor ya da benle ilgili muhabbet dönüyor. Ona iki tane sallıyorum. Hatırlamıyorum şu an cümle veremem size. Replik veremem ama onun egosuna dokunacak iki tane kelime kullan. Bütün geri sende o kız. Gözü sende.
Aynen.
Sana gelmeye çalışıyor, seni tekrar almaya çalışıyor.
Şeyi kazanmaya çalışıyor.
Ben de oha ben bunu beğenmedim, hayırdır ya götü kalktı bunun oluyor. Bir bakmış o gece ya da hayatı boyunca senin karşında böyle olmuş, anladın mı?
<laughs> <laughs> Sarı yemeyeyim ama 20 tane sansür attım şu ana kadar.
Tamam bir şey demedim ya. Gece diyorum sadece. <laughs> Devam etmiyorum ki cümleye.
Peki bu senin çalıştığın bir şey mi? Hani yoksa bu tamamen doğallık mı? Bazen insanlara diyorlar ya kendin ol diye. Lan adam kendisi olmuş ve çok affedersiniz tacizci damgası yemiş. Twitter'larda attığı mesajlar şey olmuş.
Evet.
Adama birisi demiş ki ya kanka hani olmuyorsa kendin gibi ol, çok kasma falan filan. Adam evet kendisi olmuş ve <laughs> kendisi çok kötü, çok kötü, tamam mı?
Çok ya kendisi çok kötü bir insan. Evet.
Sen böyle miydin, değişti mi?
Ben
Pua oldum, kitap mitap okudun mu? Yok işte kırmızı hap mı mavi hap mı?
hiç okumadım.
Onlara ne diyorsun? Alfa erkek bilmem ne.
Bilmiyorum.
Muhabbete ne diyorsun?
Biliyorum muhabbetlerine de. Ona benim konuşmak yazıyorlar.
İlla yazıyorlardır yorum olarak çünkü sana.
Ama ben cevap vermiyorum çünkü bilmediğim bir konu ve bilgim olmadığı bir konu. Yani bilimsel bir şey konuşamam şu an burada. Öyle bir...
Bilimseli yok zaten.
Yani ama kitap gibi konuşamam sana şu anda. Onlar gibi yolda gösteremem. Tamamen hayatımı ona adamış durumdaydım çocukken. Kötü duruyor belki biliyorum. Okumadım, okulu saldım, her şeyi bıraktım. Hep bir kızla odaklanmam vardı. Bunun sebebini de söyleyeyim hemen ve kapatacağım bu konuyu. Küçükken çok eziktim lisedeyken. Bu yani istediğim hiçbir kız olmadı. Hep bana gelenlerle çıkmak zorunda kaldım. Çünkü ben küçüktüm. Yani bayağı cep boy bir şeydim böyle falan. Tipim vardı ama böyle ortamın hep eziydim ben.
Anladım.
Kaslı değildim, bir şey değildim. Yaşım büyüyünce böyle onu kapatmak için çok saldırdım. Ve çözdüğümü artık düşünüyorum kızlar hakkında. Yani kime nasıl gideceğimi, güzellik, çirkinlik asla olmadığını fark ettim.
Tamam.
Bu tamamen hayat tecrübesinden için oluştu. Bilinçsiz artık yapıyorum ben bunların hepsini yani.
O zaman abi bir şey söyleyeceğim ve videoyu bitirelim. 2 ya da 3 cümleyle bütün bildiğin bir kızın hemen nasıl şey olacağını çok kısa ya anlat. Birincisi mesela egosuna vurmak.
Rencide etmek değil ama onun egosunu kırman gerekiyor.
Egosuna vurmak.
Kırıp kendisi seviyene getirmen gerekiyor.
Tamam.
İkincisi bu yanlış gözükebilir. Şu var ya, saygılı olalım. Ya bu çok, bunu söylemek istemiyorum belki ama çok da saygılı olmak gerekmediğini düşünüyorum ya. Çok saygı çünkü ya evet.
Yalaklığa giriyor değil mi?
Ya o sen değilsin ve sen olmadığını hep oynuyorsun karşı tarafa. Burada karşıyım. Bunu yanlış anlamayın ama saygısızca davranın gidip ne haber lan diye kafasına patlatın demiyorum bir tane. Çok yalak dediğim gibi güzel bir kelime. Yalak olmayın.
Samimiyeti biraz daha geliştirmeye ve hani çerçeveleri kırmaya odaklı.
İşte bunu kurunca şey anlayacak ama biliyorum. Samimiyet deyince de böyle şu falan değil abi.
Ya <laughs> o yok.
Onu yapmayın. Öyle bir şey kesinlikle değil. Madde olarak sen şu an sunamıyorum bunu.
Tamam. Üçüncüyü de ben söyleyeyim o zaman. Bence abi ne biliyor musun? Fiziksel temas. Yani kızla aranda şu mesafe ve şu duruş olmaması lazım.
Nasıl yani?
Hani şakalaşırken hadi şöyle falan yapmak. Ufak tefek dokunuşlar ki hani böyle ona dokunduğunuz zaman zarar vermeyeceğini falan bilsin yani.
Ha, ufak dokunuşlar. Kesinlikle. Kesinlikle.
Tokalaşma, merhaba falan değil de ya ne yapıyorsun canım falan böyle hani samimi enerji, yüksek enerji, sıcakkanlı olmak bence çok kritik.
Kesinlikle. Evet evet. Ve sen bunu söyleyince fark ettim, ben bunu yapıyorum.
Evet, sen de yaptın bir şey o.
Ama şu aklıma gelmedi bunu sen sorduğunda. Evet ya şey var birazcık. Aa öyle mi ya?
Dokunmak canım, cicim, bebeğim falan.
Ya süpersin falan aynen. Böyle bir el kol hareketleri, sıcak olmak, hareketli olmak biraz da karşısında çizgiyi koruyamazsın hemen.
Bu da çok kritik bir şey ama. Aynen, çizgiyi koruyamazsan yanlış anlaşılmaya çok müsait bir şey.
Şamar diyebilirsin yani.
<laughs> Şamar da yiyebilirsin. Aynen.
Sen ne yaptın kardeşim falan diye böyle bir tane.
Onu anlamak lazım ya. Zaten konuştuğunuz zaman hani fiziksel temas edip etmeyeceğinizi anlayabiliyorsunuz abi.
Kesinlikle.
Anlamak lazım yani. Kız sana böyle bakıyorsa, böyle duruyorsa sen ne yapıyorsun ya?
Oo, <laughs> aynen.
Yapmazsın ya. <laughs>
İşte bunu yapıyorlar ve diyor ki bana abi olmadı diyor. Abi yani kesinlikle gidişatında bir sıkıntı var. Ben size söyleyeyim.
Mesela bakmakla ilgili de demin söyledik ya, kız sana böyle bakıyor mesela, nefretle bakıyor. Cidden bunu ya lan kız bakıyor
Bana bakıyor.
Evet.
Falan olarak anlayan da var.
O salaklık ama bunu anlamıyorsan senin salaklığın, kusura bakma yani.
İşte bu <laughs> biz veriyoruz böyle madde madde ya da tecrübesini anlatıyor Sergen ama bunları abi hani gerçek hayatınıza adapte etmeniz gerekiyor.
Evet.
Zaten Sergen de bunları gerçek hayatına adapte etmiş ve örnekli bir şekilde kendi kanalında paylaşıyor.
Tabii.
Açıklamadan ulaşabilirsiniz hem Sergen Yayın kanalına dedim yanlışlıkla.
Tanınmaz, sıkıntı yok.
Hem de benim ikinci kanalıma ulaşabilirsiniz. BerKür, o da açıklamada olacak. Sergen kanka valla güzel bir video oldu diye düşünüyorum.
Bu arada ben dedim, abi dedim ki şöyle bir şey, ben bu videoyu ben söyledim ve şurayı da ben, koltuğu da ben söyledim.
Evet, Sergen dedi.
O daha biraz daha böyle bir ciddi yapalım. Abi dedim ciddi yapmayalım bu işi yani. Oturalım insanlarla samimi muhabbet edelim istedim. Bundan şikayetçi misin yoksa Berkay gibi mi olsaydı yorumlara yazın abi. Böyle ve ikinci videoyu çekmek istiyorum senin kanalına tekrardan.
Tamam.
Bütün yani şu anda çünkü çok apar topar oturduk ve tamamen muhabbet dönsün diye.
Evet, ne ışık doğru düzgün ne mikrofon belki şey.
Hiçbir şey değil şu anda. Bir anda aklımıza gelen bir şey bu. Ama ciddi ciddi bunun isterseniz eğer ben size bütün her şeyini, bilgi birikim ne varsa dökmeye hazırım. Çünkü işim bu. YouTube'da ben bu işi yapıyorum zaten. Ve zevkle yapıyorum. Ama parayı konuşmamız gerekiyor ama sen de sonra.
Tamam onu işte ben yarısını vereceğim sana.
Tamam. Yani biliyorum ben mesela ders vererek bir saatlik seansım var benim. Aç doktor diye geçiyorum.
Senin aynen tamam.
Okay. Arkadaşlar öyle biz ikinci videoyu çekeceğiz muhtemelen. Tamamen sizde kalan bir şey. Benden bu kadar. Merak ettiğiniz soruların hepsini sorabilirsiniz kızlarla ilgili. Hepsini cevap vereceğim abi.
Aynen. Bu yorumlara abi inin. Hem benim kanala, ikinci kanala bakıyorsunuz, hem Sergen'in kanalına bakıyorsunuz. Gidin abone olun. Sergen'in güzel içerikleri var. İçeriklerini beraber de çekiyoruz. Ya onun dışında da başka bir şey yok abi. Bu kadar yani. Yeni birkaç seriyle geleceğiz yakın zamanda. Düşünmeler devam ediyor ama onu burada söylemeyeceğim.
Aa. Tamam söylemeyeceğiz mi?
Merak unsuru bırakıyorum buraya.
<laughs> Kırıntıları.
<laughs> Merak edin.
İkinci kanalı takip edin. O kanala inanılmaz eğlenceli bir video gelecek.
Bu seriyi birinci kanal atacağım. İkinci kanalda var ya, bu gördüğünüz Berkay çok ayrı bir insan.
Çok ayrı. Ben onu getiriyorum yavaş yavaş.
Yani onu Sergen biliyor. O insanı Sergen biliyor.
Yavaş yavaş. <laughs> Öpüyorum sizi.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Bay bay.